Hepinize merhaba canımlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Çok enerjik bir giriş yapmadım mı?
Evet.
<laughs> Çünkü çok sevdiğim bir tarif deneyeceğim şu anda. O eğer olursa. Bugün sizlere evde patates cipsi nasıl yapılır hem de bir dakikada, bir dakika demeyeyim ya, 3 dakika kızartalım, iyice çıtır olsun. 3 dakikada nasıl yapılır onu göreceğiz. Hazırsak hemen malzemelerle bence başlayalım. Malzemelerimiz orta boy ya da büyük boya yakın bir adet patatesim var. Ben kabuklarını soydum. İnceliği bu kadar olacak. Gözüküyor mu? Elimi altına mı koyayım?
Evet.
Üstüne mi koyayım? <laughs> Ne yapayım? Böyle olacak. Birazcık yağım var. Ve ben burada biraz baharat karışımı yaptım. Ben cipsi sade çok sevmiyorum. İçine ne koydum? Karabiber koydum. Varsa toz kırmızı biber olabilir. Ben pul biber vardı. Pul biber koydum. Birazcık tuz attım ve birazcık Knorr'un Cajun çeşnisi. Benim bu aşçı olduğum için mutfaklarda da hani patateslerde vesaire kullanılan güzel bir çeşni evde de var. O yüzden ben onu koydum. Çok seviyorum. Öyle yani. Malzemelerimiz böyle. Şimdi patateslerimizi böyle dizdik. Hafif üstlerini yağladım. Karıştırdığım o baharatı döktüm. Fırına veriyorum. 180 derecede yaklaşık 5 dakikada, 3 ila 5 dakika arası. Zaten pişerken fark edersiniz. Pişireceğiz. O zaman 5 dakika sonra görüşürüz. Normal fırında pişirdik. 180 derecede yaklaşık 6-7 dakika kadardı. Bir tane deneyeceğim isterseniz. Daha doğrusu ben denemiştim ama video kaydedilmemiş. Arıza verdi. Şu bol baharatlıyı deneyeceğim.
Hazır cipsten bir farkı yok bence.
Evet, ses geliyor herhalde.
Evet.
Bir de ben baharatı bol sevdiğim için. Aslında bu bu kadar değil. Bir yarısı da fırında ama şöyle bir şey. Onları bir tık kalın kesmişim. O yüzden onlar daha tam böyle çıtır olmadı. Siz keserken mutlaka en ince şeklinde kesmeye dikkat edin. Çok da kıl gibi kesmeyin. Bu sefer de yanar pişmeden. Bu boyutlar iyi. Zaten çıtırtıyı da duydunuz. Şu boyut iyi. Gözüküyor muydu?
Evet.
Sana da bırakacağım, merak etme.
Hayır, gerek yok.
O zaman ne diyoruz? Güzel, pratik, az malzemeli, uygun bütçeli hazırlanacak diğer tariflerde görüşmek üzere. Siz de ne yapıyorsunuz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Yapmamı istediğiniz başka tarif varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bunu mutlaka deneyin.